Eurostar Bizden Bize ekibi olarak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan Grevenbroich şehrinin en büyük Türk marketlerinden birine konuk oluyoruz.
Ee, İsmim Nail Açıkgöz. Ee, ALMER FEINKOST yönetimindeyim. Ee, Yozgatlıyız. Ee, ortağım Mustafa Ant.
Evet, buradan da Yozgat'a selamlar.
Hepsine çok çok selam ediyorum. Kayseri'ye selamlar ediyorum.
Şu an Almanya'nın Grevenbroich kentindeyiz. Ee, sizin markette burada hangi bölgelere kadar hizmet ediyorsunuz?
Biz altı yıldır e, hizmet vermekteyiz müşterilerimize. E, Grevenbroich çevresi, Bedburg, e, Bergheim, Jülich, e, Neuss, bütün e, çevredeki köylere hitap eden bir marketiz. E, şu an Grevenbroich'ta tekiz biz. E, meyve sebzelerimiz günlük taze. Bütün e, Arap müşterilerimize, Bulgar, Yugoslav, Türk, Alman her türlü e, kundelerimize hitap ediyoruz burada biz. Elimizden gelen her türlü hizmeti veriyoruz şu an.
Sebze bölümündeyiz. Ee, meyve ve sebze bölümünde çeşit oldukça bol. Bunlar taze, günlük herhalde getiriyorsunuz.
Günlük her gün biz hale gideriz. Düsseldorf haline alışveriş yaparız. E, gerekirse Hollanda haline gideriz. E, domatesi, biberleri genelde Türkiye'den gelir.
Müşterilerin sizi tercih etmesinin nedeni nedir Nail Bey?
Öncelikle kalite, temizlik, tazelik.
Gördüğüm kadarıyla marketin alanı çok büyük. Ee, ürün yelpazeniz de çok fazla.
E, her türlü her her türlü kündeye biz hitap ediyoruz. Dediğim gibi Bulgar reyonumuz var, Yugoslav reyonumuz var. E, et reyonumuz gene ol, bayağı bir helal olsun, helal kesim olsun. Genelde herkese hitap ediyoruz yani. Çok değişik insanlar geliyor buraya.
Kendi özel fırınınız da var. Özel Ramazan pideleri çıkıyor gördüğüm kadarıyla. Ondan da bahseder misiniz?
Kendi fırınımız var. Tamamıyla ekmeklerimiz hep simit olsun, börekler, börek çeşitleri olsun, Ramazan pidesi olsun, kaşarlı, e, yumurtalı pidemiz olsun, Ramazan pidesi. E, kendimiz yapıyoruz. Büyük fırınımız var. Güzel Türkiye'den ustamız var. Her türlü yine kundeye hitap ediyoruz burada biz. Taze günlük her gün ekmeğimiz çıkıyor burada.
Park alanlarınız da çok geniş. Müşteriler geldiği zaman park sıkıntısı yaşamıyor.
Park problemimiz yok. Ee, herkes rahatlıkla gelip ailesiyle beraber alışverişini yapabilir, arabasını park edebilir. Kesinlikle öyle bir sıkıntımız yok, sorunumuz yok yani şu an.
Evet Nail Bey, e, et reyonu çeşit bol, e, helal kesim. E, et reyonunuzla da ilgili müşterilerinize, izleyenlerimize bilgi verir misiniz?
Etlerimiz günlük e, yine taze kesim. Her gün e, taze et telaf etmekteyiz. Tavuk olsun, e, kuzu olsun, tosun eti olsun. Hepsi helaldir, helal kesimdir. E, bu çevrede zaten ette biz iddialıyız. Fiyat konusunda olsun, temizlik açısından olsun.
Helallik açısından olsun. Bu konuda çok iddialıyız biz. Müşterimiz çok memnun bizden.
Nail Bey, e, kaç kasa bölümümüz var müşterilere hizmet?
Şu an bizim üç kasamız var. İkisi devam çalışan, e, üçüncüsü ekstra şinel kasa olarak e, yapıp görev veriyor. İki kasa yetiyor şu an. Üçüncü kasamızda yoğun olduğu zaman üçüncü kasayı da açıyoruz.
Bu arada tabii kendi servis araçlarınız da var. Onları da gördük. E, onlarla.
Tabii şu an online servis, online e, sitemiz var. Online'da alışveriş yapabiliyor müşterilerimiz. Onlara hitap edebiliyoruz.
Şu an müşterilerimize Ramazan'la ilgili Ramazan mesajınızı alalım. E, neler söyleyeceksiniz?
Bütün Müslüman aleminin e, Ramazan şerifleri mübarek olsun. E, Allah oruçlarını kabul etsin. Bütün e, müşterilerimizin, bütün Müslüman aleminin e, önümüzdeki gelecek olan Ramazan bayramlarını kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Diyeceğim bu. Herkese sağlıklı, huzurlu bayram diliyorum.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Mustafa Çağraş adım. Ee, hoş geldiniz e, marketimize Grevenbroich'ta. İki şubemiz var Grevenbroich'ta. Ee, e, böyle e, Ramazan bayramımız hep bütün Grevenbroich'un e, bayramı mübarek olsun.
Evet, e, müşteriler e, sizi neden tercih ediyor Mustafa Bey?
Ee, bizi tercih etmelerinin sebebi günlük e, meyve sebzemiz taze olması, et bölümümüzün helal kesim olması, kendi fırınımız, marketimize e, günlük taze pidelerimizi çıkar, çıkarıyoruz.
Alışveriş yapıyorsunuz. Ramazan alışverişi, Ramazan nasıl gidiyor? E, neden burayı tercih ettiniz? Buradan alışveriş yapıyorsunuz.
Ya şöyle, bu- ben Grevenbroich'ta yaşıyorum. İsmim Bülent Tezcan. Ee, Grevenbroich'taki yani kalite olarak en iyi marketlerden biri burası. Ee, o yüzden burayı tercih ediyorum. Ee, çünkü sebze ve meyveler günlük geliyor. Ee, ondan sonra fırını var buranın. Ee, günlük ekmek üretimini yapıyorlar. O yüzden e, tercih ediyorum. Ee, yani onun dışında Ramazan gayet güzel geçiyor. Ee, ya işte gurbette olmanın vermiş olduğu bir burukluk var tabii ama e, yani yine de burası e, Türklerin yoğun yaşadığı bir yer. O yüzden rahat bir ortamdayız diyebilirim.
Evet, hayırlı Ramazanlar. Alışveriştesiniz. Ramazan alışverişi. E, neden burayı tercih ettiniz? Buradan alışveriş yapıyorsunuz. E, neler söyleyeceksiniz Ramazan'la ilgili?
Çok memnunuz. Haftada iki üç defa geliyorum buraya alışveriş yapmaya.